Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir video çekeceğim. Şöyle kısacık bir duyurum olacak sadece. Arkadaşlar biliyorsunuz ben YouTube kanalına daha yeni başladım ve çok fazla videolarım da yok. Çok az var, böyle 2-3, bununla birlikte 3 tane videom olacak. Önceki videomu attım ama sonra sildim. O da vlogdu, sildim o videoyu. Bilmiyorum yani, biri beğenmeme atmıştı ve kim olduğunu hiç bilmiyorum. Neyse, bunları geçelim. Arkadaşlar kısacık bir duyurum olacak sadece. Arkadaşlar biliyorsunuz ben YouTube kanalıma çok daha yeni başladım. 2-3 videom tek var bu YouTube kanalında. Ve arkadaşlar biliyorsunuz ben yani böyle kocaman bir aile olmayı istiyorum. Böyle ben like'larım çok fazla olsun, abonelerim çok fazla olsun. Sonra sizinle birlikte soru cevap videosu da yapacağım. Aşağıya sorularınızı bırakın. Ben sonraki videomda her şeyi cevaplayacağım. Evet arkadaşlar böyle. Yani bunu demek istemiştim kısacık bir yorum olarak. Oha, bir dakika geçmiş. <laughs> Bu kısacık video nasıl ya? Neyse. O zaman görüşürüz.